Merhaba sevgili çocuklar, matematik kampımızın 26. dersine hoş geldiniz. Ünitemiz doğal sayılarla çıkarma işlemi. Bugün ise sizinle toplama ve çıkarma işlemi arasındaki ilişkiyi konuşacağız çocuklar. Çıkarma işleminde verilmeyen kutuları bulmak için çeşitli yöntemler kullanıyorduk. Toplama işleminde de verilmeyen kutular vardı ve ben bunları nasıl bulacağım diye sana böyle uzun uzun anlatmış. Şimdi hangisinde toplama işlemi yapacağım, hangisinde çıkarma işlemi yapacağım tam olarak kafamız karışabilir. O yüzden gelin boş bir sayfada ben bunları size anlatayım. Evet sevgili çocuklar, toplama işleminde verilmeyenleri bulmak için ne yapıyoruz? Size şöyle bir tablo yaptım çocuklar. Bir toplama işleminde 4 ile bir sayıyı toplamış 9 olmuş. Hadi gelin bunu problem olarak yapalım. Onur'un 4 kalemi vardı. Arkadaşı biraz daha kalem verdi ve toplam 9 kalemi oldu. Acaba arkadaşı kaç kalem vermiş oldu? Şimdi burada arkadaşının verdiği kalemi bilmiyorum. O yüzden kutu yaptım çocuklar. 4 tane vardı, 9 kalemim oldu. Arkadaşım ne kadar verdiğini bulmak için çıkarma işlemi yapıyorum çocuklar. Evet, yine aynı şekilde başka bir problem yapalım. 3 liram vardı, babam bana biraz daha para verdi ve benim 8 lira param oldu. Acaba babam bana kaç lira vermiş olabilir ki benim 8 liram olsun? Toplam paramdan var olan paramı çıkartırsam babam bana ne kadar para vermiş onu bulurum. Yani çıkarma işlemi yapacağım çocuklar. Yine başka bir örneğe baktığınız zaman geçen ay 9 kitap okumuştum. Bu ay ise 4 kitap okudum. Toplam kaç kitap okumuş olurum? Evet, bize toplamı soruyor çocuklar. Bu bildiğimiz toplama işlemi zaten yapacağımız işlem de buydu. Şunu demek istiyorum. Eğer toplama işleminde çizgimiz var, bakın görüyorsunuz. Bu çizginin üstündeki bilmediğimiz bir kutu varsa bunları çıkartarak buluyoruz. Yani 9'dan 4'ü çıkarmam gerekiyor. Yani 8'den 3'ü çıkarmam gerekiyor. Eğer çizginin altındaysa bu zaten bildiğimiz toplama işlemi çocuklar. 9 ile 4'ü topla diyor bize. Bir tek burada toplama işlemi yapıyoruz. Toplama işlemindeki en büyük sayıyı ben kırmızı kutu şeklinde çizdim. Toplama işleminde en büyük sayı toplamdır çocuklar. Yani bu en büyük sayıyı bilmiyorsak bunu toplayarak bulacağız. Diğerlerini çıkartarak buluyoruz. Unutmayın. Evet çocuklar, ne dedim en son cümlemde?
Evet çocuklar, en son cümlemde şunu söylemiştim. Toplama işleminin en büyük sayısını bulmak için toplama yapıyoruz demiştik. Bir bakalım örneklerimize. 9 ile 4'ü toplamış, 13 bulmuş. 12'den 5'i çıkarmış, 7 bulmuş. Bakın bu toplama işlemi, bu çıkarma işlemi. Toplama işlemindeki en büyük sayı bu en alttakiydi. Çıkarma işlemindeki en büyük sayı ise en üstteki sayıydı çocuklar. Eksilen adı bunun. Eksilen sayısı en büyük sayıdır. Biz en büyük sayıları bulmak için ne yapıyoruz? Toplama işlemi yapıyoruz. Diyelim ki şu kutu 5 çıkarmış 7. Bakın en büyük sayıyı bulmak için ben ne yapacaktım? Toplama işlemi yapacağım. Ve bunu bulmak için de 7 ile 5'i toplayarak 12 olduğunu buluyorum çocuklar. Evet sevgili çocuklar, en kısa şekilde şöyle anlatabiliriz. Toplama işleminde en alttaki sayıyı bilmiyorsak toplama işlemi yapmamız gerekiyor. Çıkarma işleminde en üstteki sayıyı bilmiyorsak toplama işlemi yapmamız lazım. Bir tek bu sayıları bilmiyorsak toplama işlemi, diğer bütün bilmediklerimizi bulmak için çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor çocuklar. Örneklerle daha iyi anlayacağız bunu. Toplama işleminde ortadaki bölümü bilmiyorsak ne yapacaktık çocuklar? Bir tek burada toplama, diğerlerinde çıkarma işlemi yapıyoruz demiştik. Dolayısıyla büyük olandan küçük olanı çıkarmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde çıkarma işleminin en üstteki sayı en büyük olandı. Bunu bulmak için de toplama işlemi yapmam lazım. Yani buradaki 52 ile 28'i toplamam gerekiyor. Bakın çıkarma işlemi en büyük olan en üsttekiydi. Bunu bulmak için toplama işlemi yapmam gerekiyor. Dolayısıyla 49 ile 39'u toplamam gerekiyor. Bakın ortadaki bölümü, yani çizginin üstündekileri bilmiyorsak toplama işleminde çıkarma işlemi yapmam lazım. Neyi çıkartacağım? Büyük olandan küçük olanı. 96'dan 15'i çıkartarak bunu buluyorum. Unutmayın, toplama işleminde çizginin üstünde bilmediğimiz bir yer varsa orayı çıkartarak buluyoruz çocuklar. Eğer çıkarma işleminde en üstteki sayıyı bilmiyorsak toplama işlemi yapmamız lazım burada da. Unutmuyoruz. Bakın çıkarma işlemi en üstteki bilinmiyor. O zaman 3 ile 5'i toplayacağım. 8 olarak buldum. Buraya yazıyorum. Çıkarma işleminde bir tek en üsttekini bilmediğimizde toplama işlemi yapıyorduk. Diğerlerini bilmezsek çıkartma işlemi yapıyorduk. Bakın çıkanı bilmiyorsak ne yapacaktık? 12'den 8'i çıkartarak bulacaktık. Evet, burada ise bakın çıkarma işlemi en büyük sayıyı bilmiyorum. En büyük sayı burada buydu, değil mi?
Bunu bilmiyorsam ne yapacaktım? Diğer iki sayıyı toplamam gerekiyordu. 27 ile 15'i toplamam gerekiyordu. Orta bölgeyi bilmiyorsam çıkarmada çıkarma işlemi yapıyorum. Büyük olan 19'dan küçük olan 10'u çıkartıyorum. Eğer en üstteki büyük bölümü bilmiyorsam ne yapacaktım çocuklar? İkisini toplayacaktım. En büyüğü bulmak için toplama yapıyoruz her zaman, unutmayın. 16 ile 8'i topluyorum. Bakın en büyük bölüm burasıydı. Burayı biliyoruz. O zaman diğer hangisi olursa olsun çıkarma işlemi yapıyorduk. 18'den büyük olandan küçüğü çıkartarak buluyorduk çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bu dersimizde toplama ve çıkarma işlemleri arasındaki ilişkiyi gördük. Yani toplama işleminde verilmeyen kutular olduğu zaman hangi işlemleri yapmamız gerekiyor? Bunu öğrendik. Ve aynı şekilde çıkarma işleminde verilmeyen kutularda hangi işlemleri yapmamız gerektiğini öğrendik. Bakın iki kutuyu kırmızı renk yaptım. Çünkü toplama işleminin en büyük kutusu burada en altta olan. Çıkarma işleminin en büyük kutusu en üstteki olan. En büyük kutuları bulmak için toplama yapıyoruz demiştik. Diğer kutuları bulmak içinse çıkarma işlemi yapıyoruz çocuklar. Yani bir tek en büyük kutuları bulmak için toplama yapılır. Diğerlerinde çıkarma işlemi yapıyoruz. Unutmayın. Toplama işleminin en büyük sayısı en alttaki olan, çıkarma işleminin en büyük sayısı en üstte olandır. Bu dersimizde kullandığımız materyaller için Ata Yayınları'na teşekkür ediyoruz ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın.